Herkes soruyor, nasıl uyanırım, aydınlanırım. Çok sıkıldım, bunaldım. Bir labirent içindeyim sanki, başladığım noktaya hep geri dönüyorum. Çoğu şey anlamsız geliyor. Ama size bir şey diyeyim mi? Çok normaldir. Ve sizin göremediğiniz, şu an yaşadığınız durum var ya, bir aydınlanma, bir uyanıştır. Yani hepimiz o yoldayız. Aydınlanma, uyanış olmaz, o bir süreçtir. Kendinizi Matrix vesaire bunun gibi şeylerin içerisinde hissedebilirsiniz. Ama Mevlana'nın dediği gibi kalp kırılması lazım ki içinden sevgi çıksın. O kalbi kırmak lazım. Belki de o kalbi kırdığınız süreç uyanış, aydınlanma, öze dönme, kendini hatırlama, unutulanı hatırlamadır. Ama daha önce videolarımda açıkladığım gibi bu çok uyanış, aydınlanma çok egzotik bir tecrübe değildir. Aa yaşadım diyeceğiniz bir tecrübe değildir. Sadece bu beden, zihin, ego illüzyonundan, düzleminden çıkarsınız, kendi kaynağınıza, özünüze dönersiniz. Bir bütün olursun, bir ben, bir de içindeki ben varlığı artık olmaz. O ayrı, bu geldiğimiz ayrılık ikileminde özüne dönersin. Senin için ben algısı gider sadece. Her şeyin tek olduğu teklik olgusu meydana gelir. Uyanış, aydınlanma sonsuz bir süreçtir. Yani hayat dediğimiz şey sen, ne başlangıcı vardır ne sonu vardır ama onun arasındaki her şeydir. Sen zaten bu uyanışı, aydınlanmaya başladın, sadece biraz acele ediyorsun. Zaten sürekli büyüyorsun, bilincini geliştiriyorsun. Yeni şeyler tecrübe ediyorsun. Belki fazlasını istiyor olabilirsin, belki bir şeyler eksik hissediyor olabilirsin içinde. Ama zaten o uyanışın süreci. Sadece biraz belki yanlış yönlendirilmişsin diyebilirim. Belki yanlış da yoktur. Belki de olması gerekiyordu ama böyle düz yoldan gitmen gerekirken belki de kestirme yolu yerine uzun yola sapmışsındır. Böyle diyelim. Ama bu da sürecin parçası. Hepimiz sürekli ne ararız? Para da ararız, mutluluk ararız, araba, aklınıza gelebilecek ev, yani birçok şey, hazlar. Hepsi normal bir süreç. Aslında uyanış, aydınlanmaya giden bir süreç. Sadece biz farklı yollardan gidiyoruz. Yani bilinçsizce olsa da uzatılan bir süreç ama aynı süreç. Farkındalık işte. Eğer farkındalığınızı arttırırsanız, her anını farkında bir şekilde dikkatinle, bilinci, bilinçli bir şekilde yaşarsan, kendini olmayan geçmiş, o gelecek kaygılarından, o zihnin yarattığı gerçek olmayan illüzyondan çıkarırsan, yani dikkatini o şeylere vermek yerine anına verirsen, şu anına, uyanış, aydınlanma daha hızlı bir şekilde meydana gelir ve oluşur. Sadece bilinçli olman lazım, bu kadar. Sadece yapman gereken bilinçli olup ana odaklanmaktır. Geri kalan sadece izin vermendir. Zaten olması gerektiği yere gidecektir zaten. Kimsenin seni yönlendirmesine, bir şey yapmana gerek kalmaz. Çünkü zihni dinlemeyen sen sonunda ana odaklanınca kalbin açılacak ve kalbin Yaratanın verdiği sevgi, o yaratılış amacınla birlikte gitmen gerektiği yere seni zaten kalbin götürecek. Peki nasıl farkında, nasıl bilinçli oluruz? Bu videomu izleyebilirsiniz, buraya e, kartlara koyacağım. Ama farkındalık demek, örneğin beni şu an izliyorsunuz ya, dikkatini başka şeylere veriyor musun? Sadece beni mi izliyorsun yoksa Aynı anda oyun mu oynuyorsun, biriyle mi konuşuyorsun, kafanda düşünceler, kaygılar, geleceğe, geçmişe gidiyor musun? Yoksa sadece farkındalığını, farkında olma durumunu bana ayırıyorsun, bu videoya ayırıyorsun ve farkında bir şekilde dinliyorsun. Yani farkında mısın beni dinlediğin tamamen? Eğer beni izlerken, örnek veriyorum, ana odaklanıyorsun. Aslında beni izlemiyorsun, ana odaklanıyorsun. Beni izlerken tüm odağını bana verip ne konuştuysam her şeyin farkında oluyorsun. Budur farkındalık. Mesela ölü biri farkında değildir şu an buranın, burada neler olup bittiğini veya uyuyan bir kişi. Çünkü hayat dediğin sensindir. Sen olmasan hayat tecrübe edecek kimse olmaz. Uyuyan farkında değildir. Ne olup bittiğini bilemez mesela. Eğer sen de burada beni açıp beni izlediğini zannediyor ama kafan başka yerlerdeyse sen de uyuyorsundur, yaşayan bir ölüsündür, hiçbir şeyin farkında değilsindir. Hayaller aleminde yaşıyorsundur. Budur işte farkında olmama durumu. Unutmayın, farkındalığın birçok seviyesi var. Bilincin, yüksek bilincin birçok seviyeleri bulunmaktadır. Ne kadar dikkatini çok verirsen farkındalığın o kadar artar. Ne kadar ana çok odaklanırsan o kadar yüksek farkındalık elde edersin. Ve her şeye dikkat etmeye başlarsan her şeyi hatırlarsın. Araba sürmek gibi düşün. Mesela araba sürüyorsunuz. Birçok farkındalığın birçok seviyesi vardır. Kimisi tüm tabelalara bakar. Her şeyi dikkatlice, ne bir duygu düşünce, ne bir kaygı, ne bir hiçbir şey geçirmez. Sadece ana odaklanır. Yayaya her şeye bakar. Kimisi vardır, aklı başka yerdedir. Hatta öyle olur ki bazen arabayı sürdüğünü bile unutursun. Bir bakmışsın varmışsın ama kafan başka yerlerde. Otomatik gerçekleşmiştir. Bir makine, bir robot gibi, yani aslında yaşayan ölüler gibi çoğumuz böyle yapıyoruz. Çoğu şeyi otomatik yapıyoruz ama aklımız başka yerlerde. Bu anda anda değiliz, andan kopuyoruz. İşte o araba süren gibi eğer ana odaklanırsanız odur farkındalığınız. Bu süreç böyle başlar. Mesela oturduğunuz şu an odaya bakın. Gözlemlemenizi istiyorum. Yani hiç bir bakın. Büyük ihtimal farkına varacaksınız. Biraz dikkat edin. Bilinçli bir şekilde. Çoğu zaman farkına varmadığınız birçok şeyin farkına varacaksınız. Detayları, altına, koltuğa, her yere. Budur farkındalık. Anı yaşamaktır. Uyanış, aydınlanma budur. Yani alarm seviyesinde tetikte, dikkatli bir şekilde ana odaklanmak. Yani o anda da bir şeylere odaklanmak değil. Ana odaklanmak. Bu kadar. Eğer ana odaklanırsan, o alarm seviyesinde dikkatini her an şu ana verirsen, ana, anda kalırsan, o zaman senin hayvani içgüdülerinden olan hayatta kalma içgüdün, içgüdüne gerek kalmaz. Çünkü hayatta kalmana gerek kalmayacaktır. O kaygılar, korkular, düşünceler, gelecek, geçmiş, her şeyden kendini sıyıracaksın ve ana odaklanacaksın. Çünkü senin artık ihtiyacın yoktur. O olmayan gelecek, olmayan geçmişi, olmayan kaygıları kafanda yaratan zihni dinlemeyi bırakırsın. Yani zihni susturursun. İşte ona varmak için belki o farkındalığı kazanmak, ana odaklanmak biraz ilk başta zor olabilir. Ama bu sigarayı bırakmak gibidir. Mesela bir beş dakika ana odaklan, hiçbir şey yapma desen sıkıntı, rahatsızlık gelir değil mi? Çünkü bu düşüncelerle, bu düşünceleri bu kafanda yaşamaya, zihnin düşünceleriyle yaşamaya o kadar alışmışsın ki.
Odağını veremiyor olmuşsun. Çünkü bedenini öyle bir alıştırmışsın ki bağımlılık vardır. Ana odaklayamazsın. Ne kadar ana odaklamak istesen kendini sürekli bir düşünce, kaygı, düşünceler gelir ya da sıkkınlık, rahatsızlık gelir ve bir anda seni zihnin andan çekmeye çalışır. İşte belki ilk başta zordur ama bir hafta bir dene. Gör. Bir nasıl sigarayı bırakmak gibidir. İlk başta daha çok düşünceler gelir, daha çok sıkkınlık gelir ama ona kulak asmazsan, kendin olursan, zihnin illüzyonuna gene kapılmazsan yavaş yavaş aydınlanma, uyanışa başlayacaksın. Yani o bedenini, zihnin alışık olduğu durumdan yani kurtaracaksın, yani bilinçaltını programlayacaksın. Ve sonrasında mesela dedim ya odanıza bakın diye, mutlaka hiç görmediğimiz şeyin, şeylerin farkına varacaksınız. Biz yaşayan ölüler aslında gözümüz önündekini görmeyen bizler, aslında gözümüz varken görmeyen bizler aslında görmeye başlayacağız. Dikkatimizi vermeye başlayacağız. Farkındalığımız artacak. Gözümüzün önündeki her şeyi göreceğiz, güzellikleri. Hatta çoğu şeyin farkına bile varacağız. Çoğunuza sorsam bugün ne yaptım? Sayın desem saat saat, şu nereye gittim, ne yedim bilmem ne falan ya da odanın içinde neler vardı. Çoğunu sayamazsınız çünkü dikkatimizi vermiyoruz. Çünkü kafamız burada değil. Çünkü o kadar her şeyi hızlı yaşıyoruz ki dikkatimizi vermiyoruz hiçbir şey. Anda yaşamıyoruz. İşte farkındalık anda yaşama senin bilincini geliştirir. Hatta hafızanı, odağını, her şeyini geliştirir. Meditasyon yapmanı öneririm. Her gün yoruluyorsun, yirmi dört saat harcıyorsun, çalışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, düşünüyorsun, kaygılar, korkular. Günde beş on dakikanı ayır. Otur bir koltuğa sessiz bir şekilde, her şeye uzaklaş, sessizce. Burundan nefes al, ağzından ver. Meditasyon yap. Kendine baş başa kal. Kendine odaklan, ana odaklan. O duygular, düşünceler gelecek mi? Gelecek. Onlar geldiğinde onları gözlemle. Onlara sen olmadığını farkına var. Kendini ana odaklan. Belki ilk başta zor olacaktır ama sıkkınlık gelebilir, zor olabilir. Bir şey yapma. Bırak o geliyorsa hoş geldin de sen durmaya devam et. Bu her şeyi kontrol eden sensin, bedenini, zihnini, düşüncelerini. Onun seni kontrol etmesine izin verme. Bakın diğer hayvanlarla insanlar arasındaki fark şudur. Çok ilginç. Bizde ayrılık ikilemi vardır. Bir ben varımdır, bir de içimiz vardır, bir ikinci ben vardır içerideki. Ama hayvanlarda öyle bir şey yoktur. Hayvanlar tektir. Hayvanlarda örneğin köpeklerde bir içindeki sen bir de dışındaki sen yoktur. Bizler ego sonrası oluşmuş varlıklar olup köpekler egoistlik öncesi varlıklardır. Yani bir egoları, kişilikleri yoktur ayrıca. Örneğin köpeklerde bilinç vardır ama bizdeki gibi kavramsal bir zihni yoktur. Ama bilinci vardır. Mesela köpeklerde özgüven problemi yoktur. Benim dış görünüşüm nasıl, çirkin miyim diye ve efamlanmazlar. Çünkü onlar ayrılık yaşamıyor. Onlar tekler. Bundan dolayı köpekler mutlular işte. Mesela on dakika ayrıl, Geri dön, sanki on yıllık gitmişsin gibi öyle bir mutlulukla kuyruklarını sallarlar ki, öyle mutlulardır ki sadece diyecekleri belki birazcık daha yemek ver, daha da mutlu ederim, olurum, bu kadar ama. Çünkü köpekte ben algısı yoktur. Ben nedir bilmez. İnsanlar hayvanı sever çünkü köpek koşulsuz sever, yar- yargılamaz, yadırgamaz. İnsanlar ona bakınca köpek olmayı hissettiğini zanneder ama hayır. İnsan ona baktığında kendini hisseder, kendi kalbini hisseder aslında. Koşulsuz sevgiyi, yadırgamamayı, mutluluğu, sevgiyi. Yani içinde o ego olmayan, kişilikten çıkmaya çalışan o bilinci sever. İşte o içinde olan hayatta kalma, savunma mekanizması olmasa o ego zihin bedenden çıkar. O zaman değişim başlar. Yani farkında olur. Ana odaklanırsan hayatta kalma içgüdülerinde yavaş yavaş azalır ve artık zihinde susar, ego da susar. Kendine sor, kendin olmak nasıl bir his? Ama kendin olmak derken yani ben. Yani geçmişi hatırlamayarak, olmayan geleceği düşünmeyerek. Sadece şu an telefonunu, e-mailini falan hatırlamana gerek yok. Ya da yaptıklarını, yapacaklarını düşünmene gerek yok. Hiçbir referans, hiçbir etiket olmadan her şeyi bırakıp kendine ana odaklan. O sessizlikte kal. Onsuz nesin sen? Cevap ver. Yani hayatım dedin, her şey çıkar. Sen neredesin? Nesin sen? Cevaplayabilir misin? Gelin ben cevaplayayım. Bu arada siz de içinizde muhakemenizi yapın. Onlar gidince ben neyim? Bir sessizlik, hiçlik var sanki. Ama o hiçlikte bir şey var, bir varlık hissi. Ama o sessizlikte bir bilinç olan ben her şeyi duyuyorum, her şeyi hissediyorum. Kalbimin atışını hissediyorum, bir frekans, bir titreşim hissediyorum sürekli. Bir enerji kalbimden çıkıyor, enerji dalgalanıyor parmak uçlarıma kadar. İleri geri enerji yayılıyor. Yani sen hayatsın. Senin hayatın yok, hayat dediğin sensin. Sen olmasan hayat tecrübe edecek kimse olmaz. Yani o hiçlikte, o düşüncelerin olmadığı yerde olan sen işte bilinçsin. Her şeyi gözlemleyensin, gözlemleyensin, sınırsız olansın. Sen bu zihin, bu ego, bu beden değilsin. O durgunluk, sessizlik var ya, hiçlik dediğimiz, hiçbirimizin alışmadığı, duramadığı, ölürüm dayanamam dediği var ya. Tüm sesler sessizlikten gelir. Biz bile hiçlikten var olmuşuzdur. Asıl kaynak odur işte. Yani uyanık ol, tetikte ol. İşte asıl uyanıklık o hiçlikte, o sessizlikte, o düşüncelerin olmadığı yerde ayık olmaktır, ana odaklanmaktır. Biraz kendinle sabreder, baş başa kalmayı denersen artık anı yaşamayacaksın, o ana döneceksin, an sen olacaksın. Sen artık bir şeylere odaklanmak zorunda kalmayacaksın, sadece bir şey, sadece ana odaklanacaksın, bu kadar. Yani hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani asıl işte uyanışta, aydınlanmada ana odaklanıp hiçbir şey yapmamak, bir şeye odaklanmamak. Yani aslında yapman gereken hiçbir şey yok. Aslında hiçbir şey yapmaman lazım. Zaten o öyle devam edersen otomatik olarak uyanacaksındır. Mesela Zen hocalarına, masterlarına bakarsanız genellikle insanlara şok tedavisi uygulayabilirler. Genellikle Bu ölümden geri dönüş vakaları, kazalardan sonra çok uyanış, çok farklı vakalar yaşayanlara bakın, genellikle şok sonrası olur bunlar. Ben de babamı kaybettikten sonra bir e, başladı uyanış safhası ve sonrasında sihirli mantarı almaktan, aldıktan sonra bir şok etkisiyle başladı. Bende de bir şok etkisi oldu diyebilirim. Ve meditasyonlarla birlikte o yavaş yavaş şok etkileriyle birlikte daha da güçlendi. Peki belki de sorabilirsiniz, ben o safhaya nasıl varabilirim? Yani nasıl o Tanrı bilgisine, o ilahiliğe erişebilirim diye sorabilir senin egon. Tek diyeceğim, bu yanlış bir soru. Belki de olmayan bir soru. Çünkü cevabı yoktur. Çünkü o soruyu da gene senin zihnin, egon soruyordur. Seni farklı bir soruya, soruyla o labirent içerisinde gene döndürüp dolaştırıyordur. Asıl bu soru geldiğinde senin kendine sorman lazım. Neye erişmek istiyorum? Çünkü erişeceğim bir şey yok ki. O erişme isteği yine o senin nefsinin, zihninin başka bir doymak bitmez, tükenmez illüzyonudur. Asıl ona erişmede sana engel koyan o sorudur işte. Önemli olan o soruya takılmamaktır, ciddiye almamaktır. Yani o soru seni andan koparır, o illüzyona, olmayan düşüncelerin içine sokuverir gene. Sonra niye uyanamıyorum diye dersin. Sen zaten uyanıyorsun, hayat bir aydınlanma. Senin ne olmadığını anlamana gerek yok. Sen zaten olduğun gözünün önünde. Senin aslında ne olduğunu araştırmak yerine ne olmadığını anlaman lazım. Sen o kafana gelen sorular, zihnin dedikleri, egon, kişiliğin değilsin. Onu anlarsan zaten, ne olmadığını anlarsan ne olduğunu zaten önüne serilecektir. Yani sen buraya ruhani boyuta geçmeye çalışan ya da onları hissetmeye çalışan insan varlığı değilsin. Sen zaten insan tecrübesi edinmeye gelmiş bir ruhani varlıksın. Sen buraya insan tecrübesini etmeye geldin. Bu güzellikleri görmeye, vermeye, sevgiyle, o yaratanın sevgisiyle ilham olmaya, yaratmaya geldin. Vermeye. Ama size bir şey diyeyim mi? Uyanış olunca çok komik şeyler olacak. Ayrılış, ayrılış ikilemi bitecek. Bir dış sen ya da iç sen olmayacak artık. Sen diye bir kavram olmayacak. Ben yok olmayacak. Ben yok olacak artık. Tek olacak. Hepimizin bir, biz bir olduğu teklik olacak kavramı. Farkına varacaksın ki her şey senin yansıman. Dışarıda yargıladığın, nefret ettiğin, gördüğün, duyduğun her şey aslında senin kendi yansıman, kendinsin. Belki bir uyanış yaşayabilirsin. Uyanış sonrası kendini başkalarından üstün zannedebilirsin veya o yaşadığın hissi başkalarına anlatmaya, hatta başkalarının da aydınlanma ya da uyanış, e, bu tecrübe yaşaması için ikna etmeye çalışabilirsin, anlaşılmaya çalışabilirsin. Belki dışarıdaki kişiler seni anlamayacaktır. Sen kendini biraz başkalarının üstün hissedebilirsin ama yalnız şunu diyeyim, buna Tanrı egosu diyorlar. Bu da egonun başka bir ürünüdür. Aman diyeyim, o egona, o egoya, o illüzyon, o matrikse gene girmeye girme. Çünkü seni tuzağa düşürür. Ama farkına varınca sen farkına varacaksın ki sen evrende küçük bir tane değilsin. O evren olan küçük bir tane olduğunu göreceksin. Aslında senin dışarıdaki evrene bakıp heyecanlanmak yerine içinde ne evrenler saklı olduğunu göreceksin.
Hayattaki en büyük keşif insanın kendini keşfidir. Çünkü bu hayatı yaratan, izleyen, yansıtan sensin. Dediğim gibi senin için artık ben algısı olmaz, tek algısı olur. Teklik vardır. Her şeyin bir olduğu. Kalbinden gelen o yaratanın sevgisiyle, o senin kaynağınla, o kalbin açılır. O eşsiz bucaksız sevgi, aşk ile sadece ilham olursun, verirsin. Kalbini götürmesi gerektiği yere seni götürür zaten. Senin için artık doğru, yanlış, iyi, kötü diye bir şey yoktur. Artık başkalarının problemleri senin problemin olmaz. Senin için problem yoktur. Sadece çözüm vardır. Sen sadece kalbin sana neyi hissettiriyorsa, nereye götürüyorsa orada iyi, hisset, iyi hisseder, güzel hisse gidersin. Artık sen düşünmez, umut etmez, istemezsin. Çünkü umuda da gerek yoktur, istemeye de gerek yoktur. Çünkü sen buraya istemeye değil, vermeye gelmişsindir. Zaten bir şey de istiyorsan zaten o gelecektir. Tezahür edecektir, tekamül edecektir. Zaten senin için, senin için bir şey varsa evren sana onu otomatik getirecektir. Eğer senin için artık şüphe de olmayacak, şüphe olmadığı için de güven olacak. Yani sonrasında kendini bilirsin ve hayata kibir ve gururla bakmazsın. Alemle, tabiatla kavga etmeyi bırakırsın. Her şeyin varlığını kendine tehdit olarak bilmezsin artık. Tam tersine her şeyi kendi hakikatini ortaya çıkaracak bir fırsat olarak görürsün. Ve onunla her şeyle var olmanın yollarını ararsın. İzin ver dengeye gel. İzin ver iç huzurun, evrenin ahengiyle dalgalansın. O zaman kendine kavga etmek yerine her şeyle nasıl yol yürürüm diye onun yollarını aramaya başlarsın. Gönlünüzden sevgi eksik olmasın.